Şekilde kaç tane nesne vardır? Testlerimizde böyle birkaç soruyu e, video çözümünü yapıyoruz. Bu da onlardan bu testin video çözümlü sorusu. İhtiyaç olanlarda tamamını da yapabiliyoruz. Yani tamamında da video çözüme gerek olduğunu hissedersek hepsini video çözümünü yapıyoruz. E, ama birbirine çok yakın soruların olduğu testlerde bir tane örnek video çözümünü yapıyoruz. Diğerlerini eğer takılırsanız ona benzer olduğu için video çözümü izleyerek rahatlıkla yapabilirsiniz diye düşünüyoruz. Şimdi sayı sayma da insanlık tarihinde nesneleri saymak için, yani alışveriş ihtiyacından çıkmıştır. Durup dururken insanlar sayı saymaya başlamamış, bir ihtiyaçtan hasıl olmuş. Burada da küpler var. Bu küpleri sayı sayarak e, kaç tane olduğunu belirleyeceğiz. Yani sayı saymak gerçekten matematiğin temeli. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki altı tane nesne vardır. Diğer soruları da bu çözüme bakarak yapabilirsiniz.